Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbetli bülbül yuvası tarifiyle geldim. Hiç yufka açma derdi olmadan pratik bir şekilde yapabileceğiniz harika bir tatlıdır. Şerbetimiz için üç su bardağı suyumuz, iki buçuk su bardağı toz şeker, yarım da limon suyumuz var. Hamurumuz için iki yüz elli gram tereyağımız oda sıcaklığında olacak. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, şöyle yarım çay bardağı irmiğimiz, yine yarım çay bardağı yoğurdumuz, bir çay bardağı pudra şekeri, dört buçuk su bardağı da unumuz var. İlk önce şerbetin yapmaya başlayalım. Tenceremizi ocağımıza aldık. üç su bardağı suyumuzu döküyoruz. iki buçuk su bardağı toz şekerimizi ilave edip şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. on beş dakika bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Daha sonra limon suyumuzu da ekleyip beş dakikada o şekilde kaynatacağız. Toplamda yirmi dakika kaynayacak. Baklava yufkası açamam diyenlere bu tarif çok uygun. Şekerpare tadında harika bir tadı var. Yapımı kolay. Evet, on beş dakika kaynattık. Şimdi yarım limon suyumuzu da ilave edip beş dakikada bu şekilde kaynatıyoruz. Toplamda yirmi dakika kaynatmış olacağız. Şerbetimiz kaynadı. Ocağın altını kapattık. Şimdi şerbetimiz ılınırken biz de hamuru yapmaya başlayalım. iki yüz elli gram tereyağım var. Oda sıcaklığında olacak. Daha sonra sıvı yağ ve diğer malzemeleri de sırasıyla ekliyorum. Bir adet yumurtamı kırıyorum. Yoğurdum. Yarım çay kaş-, e, çay bardağı yoğurdum var. Onu da ilave edelim. Hemen arkasından irmiğimizi dökelim. Yarım çay bardağı. Pudra şekerim bir çay bardağı. Güzelce yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra unumu ve kabartma tozunu da ilave ediyorum. İlk etapta unumun yarısını ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde dökelim. Siz, e, kendi ununuza göre, ununuzun cinsine, kalitesine göre unun kıvamını ayarlarsınız. Kabartma tozumu ilave ediyorum. Yine biraz yoğuruyorum.
Daha sonra unumun tamamını ilave ediyorum ve yoğuruyorum. Çok fazla yoğurmaya gerek yok. Birkaç dakika yoğurmanız yeterli. Evet, hamurum yoğruldu. Şimdi iki eşit parçaya bölüp ilk böldüğüm parçayı hazırlamış olduğum yağlı kağıdın arasına koyup birazcık elimle bastırıp bu şekilde gördüğünüz gibi yağlı kağıdın arasına koyuyorum. Elimle biraz bastırıyorum, inceltiyorum. iki santim incelikte olması yeterli. Üzerini yağlı kağıdı, yağlı kağıdı kapatıyorum merdane ile. iki santim incelik olacak kadar merdane ile açıyorum. Gerçekten çok lezzetli. Biz ailece çok seviyoruz bu tatlıyı. Çok ağır bir tatlı değil. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde açıyoruz. Daha sonra bir çay bardağıyla yuvarlak daireler oluşturuyoruz. Evet, hamurumuz inceldi. iki santim kadar incelttim. Bir çay bardağıyla daireler oluşturuyoruz. Hamur, hamurumuz bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kenarlarda kalan hamurları yavaşça çıkarıyoruz. Daha sonra onları tekrar yoğurup yine yağlı kağıdın arasına serip açıp yine çay bardağıyla daireler oluşturuyoruz. Hamurumuz bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Toplamda yirmi beş adet çıkıyor zaten. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsiye hepsini sırasıyla diziyoruz. Biraz aralıklı olsun. Pişerken de hafif kabaracak zaten. Daha sonra üzerine yumurta aklarını sürüyoruz. Yumurta sarılarını da atmayın. Onları da daha sonra ikinci kata süreceğiz. Şimdi tekrar hamurumu yağlı kağıdın arasına serdim.
Yine ilk hamurla, hamura yaptığımız gibi merdane ile iki santim incelikte açıyoruz. Daha sonra yine çay bardaklarıyla daireler oluşturuyoruz. Videoda gördüğünüz gibi çay bardağıyla bu şekilde daireler oluşturalım. Tepsimize dizmiş olduğumuz hamurlarımızın üzerine yumurta aklarını sürüyoruz. Yumurta akları sürmemizin sebebi diğer katları üzerine yapıştırabilmemiz için. Yumurta aklarımızı sürdük. Şimdi diğer çay bardağıyla kesmiş olduğumuz hamurları da çay bardağından daha küçük bir aparatla ortalarını kesip çıkarıyoruz. Videoda gördüğünüz gibi. Hepsine aynı işlemi uyguluyoruz. Daha sonra tepsideki hamurlarımızın üzerine hepsini tek tek koyuyoruz. Hepsini bu şekilde dizdikten sonra ortasına gelmeyecek şekilde kenarlarına yumurta sarılarını sürüyoruz. Bu şekilde kenarlarına yumurta sarılarımızı sürüyoruz. Ortasına hiçbir şekilde gelmemesi gerekiyor. Evet, yumurta sarılarımızı da bu şekilde sürdük. Şimdi çekilmiş cevizlerimizi ortalarına döküyoruz. Ben ceviz kullandım. Siz isterseniz çekilmiş fındık ya da bütün fındık olarak birkaç tane de ortasına koyabilirsiniz. Hepsini bu şekilde dizdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecede fırında yirmi yirmi beş dakikada, yirmi yirmi beş dakikada pişiriyoruz. Benim fırınımda yirmi beş dakikada pişti. Şimdi daha küçük bir tepsiye diziyorum. Hepsini dizdikten sonra soğukla ılık arası olan şerbetimi sıcak bülbül yuvalarının üzerine döküyorum. Bülbül yuvalarının ilk sıcağı çıktı. Hemen arkasında ılımış şerbetimi de üzerlerine güzelce döküyorum. Daha sonra birkaç saat şerbetini çekmesi için dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra servise hazır. Dediğim gibi çok lezzetli, çok güzel bir tariftir. Denerseniz beğeneceğinize eminim. Evet, bülbül yuvamız dinlendi. Şerbetini güzelce çekti. Üzerine Antep fıstığı serpiştiriyorum. Ve servise hazır arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.